Andre Onana, Trabzonspor formasıyla Süper Lig'in bu yaz en dikkat çekici transferlerinden birisi oldu. Ancak Kamerunlu kaleci sadece Fatih Tekke'nin takımına hava getirmedi. Ayrıca oynadığı futbolla tribünlerinde sevgilisi haline geldi. Uçuk bir, 40 milyon euro, satın alma bedeli olmasa Bordo Mavili taraftarlar Ertuğrul Doğan'a baskı yapıp Manchester United'dan bonservisini almasını isteyecekler. Ancak imkansız, aslında Altay'ı tutmak istiyorlardı. Andre Onana'nın Trabzonspor'a geldiği dönem ile Ole Gunnar Solskjaer'in Mert Günok'un yerine kaleci transfer edilmesini istediği dönem çakışıyor. Fotospor o dönemde Norveçli teknik adamın eski takımından Altay Bayındır'ı, Mert'in yerine hem de sıfır maliyetle getirmek için anlaştığını açıkladı. Ancak milli arada bir gerçek daha ortaya çıktı. Manchester United'in Solskjaer'e ilk teklifi Altay değil, Andre Onana'ydı. UNITED, ONANA'yı göndermeye HAZIRDI, Solskjaer'in konuştuğu United yöneticisi kendisine şu bilgileri verdi: Onana'yı göndereceğiz. Kiralık olur, bonservisiyle olur. Çünkü ikinci kaleci olmayacak. Hem kendisi istiyor, hem de bizim Premier Lig kısıtlamalarımız var, anlaşmaya açığız. Norveçli teknik adam bu bilgiyi bizzat Başkan Serdal Adalı ile paylaştı. Önder Özen, ADALIYA ONANA'YI aldırmadı, Başkan Adalı ilk etapta değerlendirmek istedi. Ancak o dönemde danıştığı isimlerden aldığı cevaplar sonrasında Kamerunlu kaleci ile riske girmemeyi tercih etti. İşte Başkan Adalı'nın Serkan Reçber'den önce takımın başına getirmek istediği Önder Özen'in Onana için söyledikleri, Manchester başından atmak istiyor. Son durumuna bakarsak ben Mert'i tercih ederim.